Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle elimdeki görmüş olduğunuz bluz panço yapılışını paylaşacağım. Yapılışı gayet kolay. Şu şekilde tuttuğumuzda düz bir parça örüyoruz. Buradan başlangıcımızı yapıyoruz. Trabzanlardan oluşuyor. İstediğimiz boyuta ulaştıktan sonra bitiriyoruz. Aynı parçadan bir tane daha yapıp birleştirmesini yapıp pançomuzu tamamlıyoruz. Ben çok beğendim. Yapılışı dediğim gibi gayet kolay. Ben bir tık yavaş ördüğüm için bir hafta sürdü ama daha hızlı bir örme işlemi yapabiliyorsanız, daha çok zamanınız varsa daha kısa sürede de tamamlayabilirsiniz. İpim Bir Hayal Hobi'den e, karışım bir ip, viskon karışım bir ip. E, ipin yapısı gereği de gayet güzel durdu ve yakıştığını düşünüyorum. Hafif yapıda bir ip olduğu için pançom da çok hafif oldu. Mevsimlik bir panço yapmış oluyoruz. Bu şekilde dört yüz on gram kadar ip kullandım. Üzerimde duruşun videonun başlangıcında size gösteriyorum. Benimle birebir aynı ölçülerde çalışıyorsanız dört yüz on gram ip yeterli olacaktır. dört numara tığ ile örgümüzün başlangıcını yapıyoruz. Burada ölçüyü nasıl belirleyeceğinizi, sayılarınızı nasıl belirleyeceğinizden videonun başlangıcında ayrıntılı bir şekilde bahsediyorum. O yüzden atlamadan ilerlerseniz siz de kolaylıkla pançonuzu yapabilirsiniz. Yapılışına geçmeden önce videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram'da takip etmiyorsanız açıklama kısmına link bırakıyorum. Tıklayıp takip edebilir. Orada yaptıklarınızı beni etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Şimdi beraber yapılışına geçelim.
Yapılışına geçmeden önce kullanacağım malzemelerden bahsetmek istiyorum. Bu proje için kilogram halinde satılan viskon karışımlı bir ip tercih ettim. İpimi Bir Hayal Hobi'den temin ettim. Açıklama kısmına ismini tekrardan yazıyor olacağım. Kendileriyle Instagram üzerinde iletişime geçerek siparişinizi oluşturabilirsiniz. Farklı renk seçeneği de bulunuyordu ama ben bu şekilde bal köpüğü tonunu tercih ettim. Çünkü bu renk tonlarını çok seviyorum. İçerisine baktığımızda bakın böyle kat kat bir karışımla oluşuyor ve içerisinde simli ip de var. O yüzden birazcık böyle ışıltılı güzel bir e, proje yapmış oluyoruz videonun sonunda. Şimdi burada ne kadar ip kullandığımı belirtemiyorum. Videonun açıklama kısmına yine ne kadar ip kullandığımdan da bahsediyor olacağım. Benimle birebir aynı ölçülerde çalıştığınızda aynı e, gramajda tercih edebilirsiniz. Farklı bir ip kullanıyorsanız ipim dört milim e, tığ numarasına uygun dört milim tığ ile örgümüzü gerçekleştiriyoruz. Siz yine kalanını dört milime uygun bir ip de tercih edebilirsiniz. İlla ki bu ipinizi temin edemiyorsanız, ipi bulamıyorsanız e, dediğim gibi dört milim kalınlığa uygun bir ip de tercih edebilirsiniz. Şimdi beraber yapılışına geçelim. İpimin ortasına tığımı yerleştirdim ve bir tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Bu bizim kilit zincirimiz. Bunu saymıyoruz. Toplamda burada e, ölçümü tamamıyla kendime göre belirleme yaptım. Modeli Üzerimde duruşunu size gösteriyorum. Baktığınızda eğer boyu size göre size kısa geliyorsa, ben bir tık kısa çalışıyorum. Size kısa geliyorsa, daha uzun çalışmak istiyorsanız buradaki zincir sayınızı daha fazla çekmeniz gerekiyor. Nasıl ayarlama yapabilirsiniz? Buradaki zinciri çektikçe kendinizi vücudunuza göre istediğiniz boyuta ulaşana kadar zincir çekmeniz gerekiyor. Burada bana sayı sorduğunuzda maalesef yardımcı olamıyorum. Çünkü ben kendi vücut tipime göre kendi kullanabileceğim şekilde bir boyut ayarlaması yaptım. Şimdi burada ben doksan sekiz tane zincir çekiyorum. Dediğim gibi kendinize göre ayarlama yaparak zincirinizi çekebilirsiniz. Buradaki püf noktamız, diğer püf noktamızı da bahsetmek istiyorum. Zinciri çok sıkı çekmemeniz gerekiyor. Çok sıkı çektiğinizde üzerine trabzanlar yaptığımızda trabzanlar bir tık böyle toparlanıyor gibi oluyor ve modelde de güzel bir görüntü elde etmiyoruz. O yüzden olabildiğince elimizi rahat bırakıyoruz. Bol bir şekilde örme işlemi yapıyoruz. Şimdi şöyle bakın, bir tane zincirimi çektim ve doksan sekiz zincire ulaşana kadar devam ediyorum. Şimdi burada doksan sekiz tane zincire ulaştıktan sonra son zinciri parmağımla tuttum. Üzerine şöyle tığımı geri aldım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımızı ipimi bir kez aldım ve buradaki zincirimin içerisinden şöyle parmağımla tuttuğum zincir içerisinden tığımı geçirdim. bir, iki seferde çekerek ikili trabzanımı yaptım. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki zincirin içerisinden tığımı geçirdim. İpimi çektim. Bakın üç tane ilmeğim var. iki, iki seferde çekerek ikili trabzan. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki zincirin içerisine geldim. İpimi çektim. bir, iki seferde çekerek ikili trabzan. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki zincirin içerisine geldim. İpimi bir, iki seferde çekerek ikili trabzanımı oluşturdum. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki zincirin içerisine geldim. bir, iki seferde çekerek ikili trabzanımı oluşturdum. Ve bakın bu şekilde sıra sonuna kadar her zincirin içerisine bir tane ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz. Şimdi sıra sondaki son zincirime kadar trabzanlarımı tamamladım. Örgümüzün diğer tarafına dönüyoruz ikinci sıramız için. İkinci sıramızda sadece kafesler yapıyoruz. Bunun için bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Burada bakın yandaki trabzanı atlıyorum. İkinci trabzanın tepesine geldim. Bir tane ikili trabzanımı yaparak birinci kafesimi bu şekilde oluşturmuş oldum. Bir tane zincir çektim. Bir tane atladım. İkinci e, trabzanın tepesine gelip ikili trabzan.
Bir tane zincir çektim, bir tane atladım, bir sonraki trabzana geldim, ikili trabzan. Bir tane zincir çektim, bir tane atladım, bir sonraki trabzanın tepesine gelip ikili trabzanımı yaptım. Bu şekilde bir tane atlıyoruz, diğer trabzanın tepesine gelip ikili trabzan yapıyoruz ve arada bir tane zincir çekiyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Bir tane zincirimi çektim. Bir tane trabzanım ve üç zincir çekerek dönüş sağladığım nokta var. Burada bir tane trabzanımı atlıyorum ve zincirin tepesinden tığımı geçirdim. Bir tane ikili trabzan yaparak son kafesimi yapıp sıramı tamamlıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi örgümün diğer tarafına döndüm. Üçüncü sıramızda ne yapıyoruz? üç tane zincirimi çekerek başlangıcımı yaptım. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Buradaki boşluktan tığımı geçirdim. Bir tane ikili trabzan. Trabzanın tepesine geldim. Bir tane ikili trabzan yaptım ve bu şekilde baktığımızda zincirle beraber yan yana üç tane trabzan yapmış olduk. Bir tane zincir çektim. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Buradaki kafesin tepesine geldim. Bakın burada bir tane bu şekilde kafesimizi oluşturdum. Buradaki oluşturmuş olduğum kafes tüm model boyunca aynı şekilde devam edecek. Şimdi tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğun içerisine geldim. Bir tane ikili trabzan. Trabzanın tepesine geldim. Bir tane ikili trabzan. Boşluğun içerisine geldim. İkili trabzan. Trabzanın tepesine geldim. İkili trabzan. Boşluğun içerisine geldim. İkili trabzan. Trabzanın tepesine geldim. İkili trabzan. Boşluğa bir tane ikili trabzan. Trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonunda iki tane kafesimiz kalana kadar devam edelim. Şimdi sıra sonunda bakın iki tane kafesim kaldı. Burada hatırlarsanız başlangıçta ikinci kafesimizi boşluk yapmıştım. Yine sıra, sıra sonunda da aynı şekilde yapacağız ve buradaki e, kafesi de model boyunca devam ettireceğiz. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Bakın buradaki e, trabzanın tepesine gelip bir tane ikili trabzan yaparak kafesimi oluşturdum. Şimdi buradaki boşluğa geldim. Bir tane ikili trabzan. Bir de dört tane zincir çekmiştik ya, üçüncü zincirin içerisine bir tane ikili trabzan yaparak yine yan yana üç tane ikili trabzanımı yapmış oldum ve sıramı tamamlamış oldum. Şimdi dördüncü sıram için örgümün diğer tarafına döndüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bu sırada da yine aynı şekilde kafesler yapacağız. İkinci sıramızdaki gibi. Bir tane atlıyorum. İkinci trabzanın tepesine gelip ikili trabzanımı yaparak birinci kafesimi oluşturdum. Bir tane zincir, buradaki kafesimi aynı şekilde yapıyorum. Yandaki trabzanın tepesine gelip ikili trabzan.
Bir tane zincir, bir tane atladım. Bir sonraki trabzanın tepesine geldim. İkili trabzan. Bir zincir, bir tane atladım. Bir sonraki trabzanın tepesine gelip ikili trabzan. Az önce de söylediğim gibi aynı ikinci sıramızda yapmış olduğumuz gibi kafesler yapmaya sıra sonuna kadar devam edelim. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Daha doğrusu kafesin öncesindeyim. Bir tane atladım. Trabzan tepesine gelip ikili trabzanımı yaptım. Buradaki kafesimi aynı şekilde yapıyorum. Bakın geçişimi sağladım. Bir tane zincir ve sıra sonundaki zincirin içerisinden tığımı geçirip ikili trabzanımı yaparak son kafesimi yapmış oldum. Bakın bu şekilde. Şimdi bir sonraki sıra için, yani beşinci sıramız için örgümün diğer tarafına döndüm. bir, iki, üç tane zincir, tığımızı ipimi bir kez aldım. Boşluğa geldim. Bir tane ikili trabzan. E, trabzanın tepesine geldim. Bir tane ikili trabzanımı yaparak yan yana üç tane trabzanı yaptım. üç tane trabzanı yaptıktan sonra bir tane kafes yapıyoruz. Bir zincir. Buradaki boşluğu atlıyorsunuz. Trabzanın tepesine gelip ikili trabzan yaparak kafesimizi yapıyoruz. Dediğim gibi bu hep aynı şekilde devam edecek bu noktadan itibaren. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Boşluğun içerisine geldim. Bir tane ikili trabzan. Trabzanın tepesine geldim. Bir tane ikili trabzan. Boşluğa geldim. Bir tane ikili trabzan. Trabzanın tepesine geldim. İkili trabzan. Boşluğa geldim. İkili trabzan. Trabzanın tepesine geldim. İkili trabzan şeklinde sıra sonunda iki tane kafesimiz kalana kadar devam ediyoruz hemen. Şimdi sıra sonunda iki tane kafesim var. Buradaki bir zincir çekiyorum. Kafesi atlayıp trabzanın tepesine gelip kafesimi oluşturdum. Ve boşluğa geldim. Bir tane ikili trabzan ve üçüncü zincirim içerisine geldim. Bir tane ikili trabzan yaparak üç tane trabzanla sıramı tamamladım. Şimdi beşinci sıramızdan itibaren e, model hep aynı şekilde devam ediyor. Burada altıncı sıramızda beraber başlayalım istiyorum. bir, iki, üç tane zincir, hemen dibindeki trabzanın tepesine geldim. İkili trabzan, yandaki trabzanın tepesine geldim. İkili trabzan, üç tane trabzanımı yaptıktan sonra bir tane zincir, yandaki trabzanın tepesine gelip kafesimi oluşturuyorum. Bakın başlangıçta ve sıra sonunda üç tane trabzanın öncesinde ve sonrasında kafesimizi oluşturuyoruz ve devamında her trabzanın tepesine bir tane iki trabzan yaparak devam ediyorum.
Dediğim gibi şuradaki noktaya geldiğimizde yine kafesimi oluşturuyorum. üç trabzan yaparak sıramı bitiriyorum. üç zincir çekip bir üst noktanın başlangıcını yapıyoruz. Ta ki istemiş olduğumuz uzunluğa ulaşana kadar bu şekilde parçamızı büyütüp geliyoruz. Şimdi istediğim boyuta ulaşana kadar devam ettim. Toplamda başlangıçtan itibaren saydığımda, bakın buradaki sıramdan itibaren saydığımda toplamda yetmiş sıra boyunca giderek tamamlamış oldum. Daha doğrusu kafes modelimizin olduğu noktaya gelmiş oldum. yetmiş sıra bende şu anda ölçtüğümde yetmiş yedi santim ölçüsünde. Tabi bu henüz ütülenmemiş hali. Burada yetmiş sıra boyunca gittikten sonra yetmiş birinci sıramızda ne yapıyoruz? Başlangıçtaki gibi, bakın şuradaki gibi kafes, trabzan, kafes, trabzan şeklinde bitişimizi yapmış olmamız gerekiyor. Aynı görüntüyü elde edebilmek için. üç tane zincirimi çekmiştim. Bir tane daha çekiyorum. dört tane zincir. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Buradaki trabzanımız bizim başlangıç yaptığımız nokta. Hemen yanındaki ikinci trabzanı atlıyorum. Üçüncünün içerisinden tığımı geçirdim. Bir tane ikili trabzanımı yaparak birinci kafesimi oluşturdum. Bir tane zincir. Burada zaten bir zincir çekerek yapmış olduğum boşluğum var. Hemen yandaki trabzana gelip trabzanımı yaptım. Bir tane zincir, bir tane atladım. İkinci trabzanın tepesine geldim. Bir tane ikili trabzan, bir zincir, tığımızı ipimi bir kez aldım. Bir tane atladım. Diğer trabzanın tepesine geldim. İkili trabzanımı yaptım. Bu şekilde sıra sonuna kadar kafesler yapmaya devam edelim. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Bir tane zincirimi çektim. Bir tane trabzan atlıyorum ve sıra sonundaki üçüncü zincirin tepesinden tığımı geçirip ikili trabzanımı yaparak sıramı tamamladım. Şimdi örgümün diğer tarafına döndüm. Bu sıramızda ikili trabzanlar yapacağız. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Bir zincir çekerek yapmış olduğum kafesin içerisinden tığımı geçirdim. İkili trabzanımı yapıyorum. Ve yandaki ikili trabzanın tepesine gelip ikili trabzanımı yaptım. üç tane yan yana ikili trabzan yaptıktan sonra bir tane zincir, tığımızı ipimi bir kez aldım. Buradaki boşluğu atlayıp trabzanın tepesine gelip bir tane ikili trabzan yaparak bu aradaki kafesimi yapmış oldum. Devamında yandaki boşluğa geldim. İkili trabzan, trabzanın tepesine geldim. İkili trabzan, bir zincir çekerek yapmış olduğum boşluğa geldim. Trabzan ve trabzanın tepesine gelip trabzan yapıyorum.
Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Şimdi buradaki trabzan tepesine iki trabzan yapıyorum. Bir tane zincir. Boşluğa herhangi bir şey yapmadan bir trabzan tepesine gelip iki trabzan yaparak buradaki kafesimi devam ettiriyorum. Daha sonrasında boşluğa geldiğimde bir tane ikili trabzan, zincirin içerisinden şöyle tığımı geçirdim. Bir tane ikili trabzan yaparak sıramı tamamladım. Bakın bu şekilde. Örgümün diğer tarafına döndüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Bir tane trabzan atlıyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine gelip ikili trabzanımı yapıyorum. Bu sıramızda kafesler yapıyoruz. Bir zincir çektim. Burada boşluğumuz vardı. Trabzanın tepesine geldim. İkili trabzanımı yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Bir tane atladım. Bir sonraki trabzanın tepesine gelip ikili trabzanımı yaptım. Bu şekilde sıra sonuna kadar kafesler yapmaya devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar geldim. Bir tane zincirimi çektim. Bir trabzan atlayıp sıra sonundaki üçüncü zincirden şöyle tığımı geçirdim. İpimi çekip trabzan yaparak sıramı tamamladım. Son kafesimizi bu şekilde yapmış olduk. Şimdi örgümün diğer tarafına döndüm. Bu bizim son sıramız. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Boşluktan tığımı geçirdim. Bir tane ikili trabzan. Trabzanın tepesine geldim. İkili trabzan. Şimdi burada her zaman kafesimizi yapmaya devam etmiştik ama bu bizim son sıramız olduğu için burada kafes yapmıyorum. Boşluğa geldim. Bir tane ikili trabzan. Trabzanın tepesine geldim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda boşluğa geldiğimde bir tane trabzan yapıyorum ve üçüncü zincirin içerisine de bir tane ikili trabzan yaparak artık parçamızı tamamlıyoruz. Hemen bir tane zincirimi çektim ve ipimi kestim. Bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi aynı şekilde bir, bir tane daha parça yapıp geliyoruz. Şimdi size bahsettiğim gibi parçamı tamamlayıp geldim. Burada parçam kaç santim uzunluğunda oldu hemen sizlerle paylaşmak istiyorum ama şunu da söylemek istiyorum. Ben burada üzerine bir ütüleme yaptım. Yaklaşık seksen üç santim uzunluğunda. Şöyle genişliğini ölçtüğümde yine aynı şekilde bakın şöyle düzeltip de ölçtüğümüzde de elli santim uzunluğunda parçamı tamamlamış oldum. Aynı parçadan iki tane çalıştım. İki tane parçamızı tamamlayıp geldikten sonra ne yapıyoruz? Burada omuz birleştirmesi yapacağız. Örgümüzün ters tarafından bir dikme işlemi yapıyoruz. Ön tarafı içeride kalıyor. Ters tarafından dediğim gibi şöyle bir eşitleme yapıyoruz.
Ve ne kadar açıklık kalsın istiyorsanız o noktayı belirledikten sonra dikme işlemi yapıyoruz eşit bir şekilde. Şimdi beraber burada nasıl diktiğimi bir başlayalım istiyorum. Şimdi burada uygun iğnemize ipimizi geçirdikten sonra beraber başlayalım istiyorum. Şuradaki köşedeki ilk boşluktan iğnemi geçirdim. Karşılık gelen noktadan da iğnemi geçiriyorum. Ve buradan e, iğnenizi geçirebildiğiniz her boşluktan bakın karşılıklı bir dikme işlemi yapıyoruz. Herhangi farklı bir işlem yok. Burada önemli olan kaydırma yapmadan e, bu noktayı sabitleyebilmek. Şimdi buradan itibaren istediğim e, yaka açıklığını bırakıyorum. Devam ediyorum. Daha sonrasında dikme işlemimi sabitleyip geliyorum. Zaten sadece e, boyun kısmında bir dikme işlemi yapacağız. Boyun boşluğu oluşturacağız. Gövde kısmında dikme işlemi yapmıyoruz. Bu şekilde sabitleyip gelelim. Size bahsettiğim gibi dikme işlemini tamamladım. Geldim ve örgümün ön tarafını çevirdim. Bakar mısınız? Gayet güzel bir görüntü elde etmiş oldum. Şimdi burada kaç santim dikme işlemi yaptım? Hemen sizlere tahmini ölçümü de söylemek istiyorum. Şu şekilde ölçtüğümde yirmi dokuz santim dikme işlemi yaptım. Yaka boşluğu için ise ölçtüğümüzde otuz santim kadar bir boşluk bırakmış oldum ve bu şekilde e, bluzumuzu, pançamızı, pançomuzu da tamamlamış olduk. Toplamda dört yüz on gram kadar ip kullandım. Benimle birebir aynı ölçülerde çalışıyorsanız dört yüz on gram ip yeterli olacaktır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.